Evet ülkemin güzel insanları, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün biraz gündemden, ekonomiden bahsedeceğiz. Ben burada oyun videoları yaptığım zamanlarda dolar 3 TL'ydi. Sıkıntılar olsa da her şey güzeldi. İdare ediyorduk. Ama sonra bir baktım dolar artmaya başladı. Önce 6 oldu, sonra 10 oldu. Herkes o zamanlarda büyük tepki göstermişti. Hani bir anda dolar 10 lira olmuştu. Dolar artınca her şeyin fiyatı da artıyor. Bunu şöyle özetleyebilirim. Bakın bunu kendim yaptım. Ortada dolar var. Dolar artıyor. Sonra işçiye ödenen ücret artıyor. Ücretler artınca fiyatlar da artıyor. Ama bunlar sadece gıda değil. Ev kiraları, faturalar, emlak piyasası, araba fiyatları. Yani her şey artıyor. Bankalar az kredi veriyor. Bunların sonucundaysa insanlar geçinemiyor. İşverenler, patronlar da sıkıntı çektiği için onlar da bazı işçileri işten çıkarmak zorunda kalıyor. Böylelikle işsizlik artıyor. Tüm bunlar varken de enflasyona bağlı olarak vergiler de artıyor. Ben ekonomist değilim ama Erdoğan en başından beri ben ekonomistim diyordu. Şimdi o ekonomistliği gördük. Dolar 23 TL oldu. Buna bağlı olarak da her şey artacak.